Eminönü sunucusunda, Eminönü bölgesinde arkadaşlarım ile beraber savaşırken 6'ya 6 olacak şekilde Mad Z loncasıyla karşılaştık. Şahısları defalarca kesmemize rağmen bölgeden bizimle polemiğe girerek prim kasmaya çalışan Mad Z loncasıyla iddialı vs teklifleri havada uçuştu. 3 el 4 adet 3. kademe yardımcı tılsım teklifimi kabul eden Mad Z, akabinde 3 el değil 5 el olacak şekilde ağlamaya başladı. Kabul edip Topkapı'ya geçtiğimize hakemi Yasin diye birisi olduğunu söylediler ve kabul edip hakemi çağırmalarını söyledim. Kıvırmak için bahaneler uydurmaya başlayan Mad Z loncası, 5 el 4 adet 3. kademe yardımcı tılsım teklifini 5 el 400 lirası olarak çevirdi. Reel paraya ihtiyacım olmadığı için tılsım basmalarını söyledim. Sanırım oyun içerisinde iddialı VS'lerde tılsımlarını kaybettikleri için reel para basmaya diretiyorlardı. Akabinde epesine atalım 5 el dediğimde, epesi olmadığını söyledi. Mati'de buluşma hatırası gördüğüm için buluşma hatırasına atalım 5 el diye bir teklifte daha bulundum. Ona da hayır dedikleri için artık bahane uydurmaya başladıklarını anlamıştım. 5 el 400 lirasına turnuva tarzı büyücü vs'sini kabul ettim. Hakem geldiğinde hakeme 400 lira yolladım. Bu sefer tekrar kıvırmak için hakeme 400 değil 800 lira atacağız. 2 per vs atacağız diye kıvırmaya başladılar. İlk per vs'yi attığında ikinci per vs kaldı değil mi? İlk peri yensem dahi ödemesini almadan ikinci perin meblasını ve birinci perin ödemesini almadan neden hakeme 800 lira atayım ki? Bu kıvırmaları 800 lira üstünden olmaya devam ederken şahıslara bir teklifte daha bulundum. Siz 800 Türk lirası basın, ben 1000 Türk lirası basıyorum, eğer onaylarsanız hakeme 600 Türk lirası daha yollayacağım. Siz 800 Türk lirası atın 5 el turnuva tarzı büyücü vs'ine başlayalım dedim. İlk başta anlaştığımız, 5 el 4 adet 3. kademe yardımcı tılsımına olan turnuva tarzı büyücü, si artık 2 per vs'ye dönüşmüştü. 2 perin ödemesini hakeme atmamı söyleyen birkaç papandan farkları yoktu. Hakeme bu durumu izah ettiğimizde o da bize hak verdiğini fotoğraflarda göreceksiniz. Dışarıdan herkes bu şahısların vs atmaya niyeti olmadığını, bahane uydurduklarını anlamıştı. VS atıp bunları şamarlayıp 400 lirasını almaktan daha çok keyif almıştım. Hakem de durumu fark ederek, yolladığım 400 lirayı geri gönderdi. Kendisine zaman ayırdığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir daha Mad Z loncasının oyun içerisinde bana ve loncama iddialı er meydanı ve VS karşılaşması tekliflerini kale dahi almayacağımızı net olarak söyleyebilirim.
İlk önce iddialı er meydanı meblası belirleyip, saatinde oyunda olmayan akabinde iddialı vs için meblağ ve tarzı anlaşıp, hakeme ödeme attığımda, VS'den kaçmak için papağan gibi konuşup devamlı çeşitli bahaneler uyduran bu Mad Z loncasının üç kağıtçı ve korkak bir lonca olduğunu net olarak tescillediğimi düşünüyorum. Beş para etmez bu şahıslara kanalda ayırmış olduğum son videodur. Bir daha oyun içerisinde karşıma dahi çıkmaya cesaret etmeyin. Çünkü ezerim.